Kaç zaman sonra kavuşur bir yürek sana? Söyle, kaç defa mühür gözlerine baksam geçer bu hasret. Kaç defa? Ya da kaç defa daha sarılsam gecenin boşluğuna diner bu içimdeki özlem. Mühür gözlüm, bak, ömürden bir gün daha geçti. Gidilecek uzun bir yol ise düşlerimi seçti. Geriye kalan tek şey umudum ve satırlarıma döktüğüm duamsın yine de. Gece sabaha gebeyken aydınlansın kalbim seninle. Mühür gözlüm, gülüşünle kaybolan o gözlerinde kayboldum ben de. Gülüşünün kıyısına vuruldum. İster, ister bırak boğulayım, İster al yüreğine, yaşayayım be, yaşayayım. Demiş Kemal Yıldırım.
Melodi Saatler.